Merhaba, ben Doçent Doktor Hasan Hüseyin Tavukçu. Medipol Üniversitesi Çamlıca Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Sizlerle bugün bu öğleden sonrayı paylaşacağız. Prostat hastalıklarından bahsetmek istiyoruz ve sizlerden gelen bazı soruları cevaplayacağız. Herkes istediği soruyu sorabilir, bize gönderebilir. Vaktimiz yettiğince onlara cevap vermeye çalışacağız. Ben öncelikle size daha önceden bize bazı sorulmuş sorular vardı. Bunlara kısaca cevap vermeye çalışayım. Sizlerden gelecek soruları da her zaman açığız. Daha önce bir hastamız prostatın olması gereken normal boyutları nedir diye bize sormuş. Normalde 40 yaşına kadar işte 20 mililitreyi geçmemesini bekleriz. Ama 40 yaşından sonra ortalama 30 mililitre, 35 mililitreye kadar prostatın boyutu artabilir. Bu boyutların önemi var mı? Tabii şöyle, daha büyük prostatlarda, daha ileriki yaşlarda eşlik eden idrar yapma ile ilgili tıkanıklık dediğimiz prostat tıkanıklığı daha sık görülüyor. Prostat ne kadar büyük olursa bu tıkanıklık görülme riski daha fazla oluyor. Ama bu birebir bir kural değildir. Bazen bize çok daha büyük boyutta prostatı olan hastalar gelir. Ama tetkiklerinde bakarız. İdrar yapmasını bu etkilemiyor olabilir. Önemli olan nokta idrar kanalını çepeçevre saran bu prostatın tıkama yapıp yapmadığıdır. Buna dikkat etmek gerekir. Diğer bir sorumuz daha önce bize gelen sorularda hangi belirtilerle doktora başvurmak gerekir prostat hastalığında? Burada hastalar zaten bizim iyi huylu prostat tıkanıklığı dediğimiz klinik tabloda işeme ile ilgili sorunlar yaşarlar. Özellikle hastanın hayat kalitesini bozan en büyük şey geceleri idrara kalkmaktır. Geceleri 2 veya daha fazla idrara kalkmak hayat kalitesini bozduğu için hastalar genellikle bize gelirler. Bu en çok hayat kalitesini bozan nedenlerden biridir. Diğeri de gün içinde yine sık idrara gitme. İdrarı gittikten sonra idrarını yapınca tam boşaltamama. Bu his özellikle bize hastayı getiren diğer faktörlerdir. Burada önemli olan nokta prostat hastalığı dediğimiz zaman biz birkaç tane durumdan söz ediyoruz. Bir prostatın iltihaplanması, bir de prostatın tıkanıklığı. Bu ikisi eş zamanlı da olabilir, farklı farklı da olabilir. Biz hasta bize geldiğinde eğer işemede tıkanıklık emaresi gösteren böyle sık idrara gitme, idrarı zorlanarak yapma, ince idrar yapma, kesik kesik idrar yapma varsa buna yönelik tetkikler yaparız. Ama prostatta aynı zamanda bir iltihaplanma da var mı yok mu diye idrar tahlili yapıp bazı ileri incelemeler yaparak iltihabı ekart etmeye çalışırız. Bu prostatit dediğimiz tabloda biraz daha ağrı, bazı zamanlarda ateşlenme, aynı böyle soğuk algınlığı gibi ciddi 40 dereceleri, 41 dereceleri bulan ateşler olabilir. Biz buna akut prostatit diyoruz. Bu tabloda mutlaka bir sağlık merkezine başvurmak lazım üroloğun olduğunu. Çünkü bu durumda bazen yatarak tedavi vermek durumunda kalabiliriz. Hasta idrarını hiç yapamayabilir bu zamanlarda. O zaman sonda takıp takip etmek gerekebilir. Burada en önemli nokta durumun ne kadar acil olup olmadığını ortaya koymaktır. Şimdi prostat büyümesi diğer bir soru. Prostat büyümesi ihmal edildiğinde ne gibi sorunlara yol açar? Burada yıllar önce biz prostat ameliyatlarını daha çok yapardık. 15-20 yıl önce daha çok ameliyat yapılırdı. Çünkü ilaçlar o kadar etkili değildi. Günümüzde kullandığımız ilaçlar 4-5 farklı seçenek var elimizde mevcut ve bunlarla birlikte biz daha erken hastaları tedavisini yapabiliyoruz. Ama yine de bazı durumlar var ki ne olursa olsun hastaya ameliyat önermek lazım. Burada en önemli durumlardan biri tekrarlayan idrar yapamamalardır. Biz buna idrar retansiyon diyoruz. Yani bir gece vakti veya bir gündüz vakti idrarınızı hiç yapamıyorsunuz. Gidip bir yerde bir sonda takılması gerekiyor. Eğer bu birkaç defa tekrar ettiyse bu kişinin ameliyat olmasında fayda var. Bunun yanında mutlak cerrahi indikasyonlar arasında mesane içinde taş gelişmesi, mesane duvarında yani idrar kesesindeki duvarlarda kesecikler dediğimiz bazı yapıların gelişmesi. Bunlar mesanenin artık zayıfladığının göstergesidir. Bununla beraber tekrar eden prostatta iyi huylu büyümesine bağlı kanamalar. Bu kanamalar ciddi olarak hastaneye yatırmak gerektirir. Aynı zamanda bu kanamalara bağlı da bazen idrar yapamama gelişebilir. Ve bunların yanında bizim en çok korktuğumuz bu tıkanıklığın kronikleşerek mesanede ciddi bir genişlemeye ve aynı zamanda böbrek kanallarında genişlemeyle böbrek yetmezliğine kadar gitmesidir.
Böbrek yetmezliğine gitmesini anlamak için tabii tetkikler yapmamız gerekiyor. Burada bu açıdan dikkatli olmak lazım. Halsizlik yapabilir ve hatta bu dönemlerde hastalar idrarını yaptığını zanneder ama sürekli bir idrar kaçırmaları olabilir. Biz buna taşma tipi idrar kaçırma deriz. İdrar kaçırma durumlarında böyle bir tabloyla da karşılaşabiliriz. Mutlak cerrahi indikasyonlar bunlardır. Bunların dışında bazı hastalarımızda prostat ilaçların sürekli kullanmayı istemedikleri için ameliyat olmayı kendileri tercih edebilirler. Daha önce aldığımız sorulardan biri, her prostat büyümesi kansere yol açar mı? Şimdi prostat kanseri ve prostatın iyi huylu büyümesi farklı şeyler. Ama her ikisi de aynı kişide de oluşabilir. İlla ki bir kişide prostatın iyi huylu tıkanıklığı varsa bu kansere yol açacak demek değildir. Çünkü kabaca şöyle diyebiliriz. Prostatın kanseri, prostatı portakal gibi düşünürsek kabuğundan köken alır. İyi huylu büyümesi de daha çok portakalın yenen kısmı, orta kısmından köken aldığı için şikayet iyi huylu büyümesinde daha çok olur. Sadece bir kişide kanser varsa biz pek şikayet karşılaşmayız. Genellikle hastanın rutin kontrolleri sırasında veya iyi huylu büyümesine bağlı şikayetleri sırasında yaptığımız muayenelerde eş zamanlı olarak kanseri tespit edebiliriz. Yani sadece prostatı büyüme olduğu bu kişi kanser olacaktır anlamına gelmez. Ama bu durumda tedavilere karar verme açısından kanseri muhakkak ekart etmemiz gerekir. Biz bir hasta bize geldiği zaman mutlaka kanser açısından gerekli kan tahlili dediğimiz prostat spesifik antijen, PSA kanda bakarız. Muayenesini yaparız. Parmakla rektal muayeneyi mutlaka yapmalıyız. Bunları birlikte kanseri ekart etmemiz gerekir. Evet, diğer bir soru tedavilerle ilgili bazı sorular var. HoLEP her hastaya uygulanır mı? Şimdi HoLEP aslında prostatın iyi huylu tıkanıklığında lazer kullanılarak kanalın açılması demektir. Bizim eski transüretral rezeksiyon sistemlerimiz vardır. Bunlar bipolar veya monopolar sistemler deriz. Bunlar kullandığınız enerji kaynaklarıdır. HoLEP'te de siz enerji olarak holmium lazer kullanıyorsunuz. Bu tabii ki eskiden kullandığımız lazerlere göre daha güçlü kaynaklar gerektirir. Her hastaya HoLEP yapılabilir mi? Teorik olarak transüretral rezeksiyon yaptığımız her hastaya HoLEP uygulayabiliriz. Ama en büyük avantajı HoLEP'in daha büyük prostatı olan hastalarda da güvenle kullanılabilmesidir. Özellikle kanama çok azdır. Biz eskiden tur ameliyatları yaptığımız hastalara kan rezervasyonu yapıp ameliyat sırasında kanama açısından kan hazırlarken HoLEP'i kullanarak bu kanama riskleri oldukça azalmış durumdadır, gözükmektedir. Yine tabii popüler sorular, holmiyumla ilgili sorular gelmiş. 150 watt holmiyum lazer enerjisinin avantajları nelerdir? Burada tabii kullandığınız HoLEP ameliyatında kullandığınız enerji ne kadar yüksekse ameliyat sırasında daha hızlı işlem yapabilmeyi sağlar. Burada enerjinin yüksek olması kabaca daha hızlı, ameliyat hızını arttırabilir diyebiliriz. Bunun dışında bir sorumuz gelmiş. Eyüp Bey sormuş. Hocam merhaba. Diğer branş ameliyatlarında olduğu gibi prostat tedavisinde de robotik cerrahi uygulamaları mümkün mü? Evet, prostatın iyi huylu tıkanıklığında tedavisinde robotik cerrahi uygulanabiliyor. Daha çok prostat kanserli hastalarda kanser tedavisinde radikal prostatektomi dediğimiz ameliyat robotik cerrahide oldukça sıklıkla yapılırken son yıllarda iyi huylu büyümesine bağlı tıkanıklıkta da robotik cerrahi yapılabilir. Burada robotik cerrahi açık ameliyattan tabii ki avantajları daha hızlı iyileşme olur. İyi merkezlerde robotik cerrahi ile de iyi huylu büyümesi uygulanabilir. Bunun dışında yine popüler tedavilerle ilgili, yani HoLEP ile ilgili sorular gelmiş. HoLEP yöntemiyle yapılan ameliyat sonrası iyileşme süreci nasıldır? HoLEP'in en büyük avantajı ameliyat sırasında bir kanama oldukça az olmasıdır. İkincisi de sondayı hastada bırakma süremiz artık azaldı. Eskiden 3 gün 4 günken kapalı ameliyatlarda HoLEP yaptığınız hastada genellikle 24 saat sonra idrar sondası çekilir. Ve bu sayede hem hastanede kalma süresi azalmış olur, hem de hastanın normal idrar yapma, normal günlük hayatına dönme süresi kısalmış sayılır. En büyük avantajı bu diye söyleyebiliriz. İyileşme sürecinde tabii ki oradaki dokulara belli bir harabiyet veriyorsunuz. Sonda erken çekilmesinin yanında diğer yöntemlere göre dokunun iyileşmesi de daha hızlı. Ortalama bir haftada bütün kendi işinize gücünüze dönebilirsiniz. Hatta bazı hastalar 3. 4. günde bile işlerine, vazifelerine dönebiliyorlar.
Şimdi HoLEP yöntemiyle yapılan ameliyat sonrası prostat büyümesi tekrarlanabilir mi diye bir soru gelmiş. Genel olarak prostatın iyi huylu büyümesinde yapılan ameliyat tekniğine dayanarak konuşalım. Hepsinde tekrar prostatın büyümesini gösterebilir. Ancak siz ne kadar çok kabuğa yakın bunu ilk ameliyatta temizlediyseniz, ki dediğimiz gibi HoLEP ameliyatlarında bu oldukça kapsüle yakın, kabuğa yakın olarak yapılabildiği için bu daha azdır. Ama yıllar sonra yine 10 yıl, 15 yıl sonra tekrar o iyi huylu dokular büyümesi gözlenebilir. Bu açıdan hastaların yine üroloji takibinde olmasında fayda vardır. Diğer bir hastamız Mesut Bey, HoLEP yöntemiyle yapılan ameliyat sonrası idrar kaçırma olur mu diye sormuş. Şimdi sadece HoLEP yöntemine özgü değil, iyi huylu prostat büyümesi ameliyatlarında %2-3 civarında ciddi miktarda, %5 kadar da ortalama hafif idrar kaçırma görülebilir. Ama burada HoLEP'te kanama daha az olduğu için idrar tutmayı sağlayan dokuları korumak daha iyi oluyor. Bir de teknolojinin avantajıyla HoLEP ameliyatında kullanılan cihazlar daha da küçülmüştür. Bunlara bağlı olarak da idrar kaçırma oranları oldukça azalmıştır diyebiliriz. Evet, atladığımız soru var mı diye bakıyorum. Prostat büyümesine neden olan etkenler nelerdir şeklinde bir soru gelmiş. Açıkçası yaşlanmayla vücudumuzda bazı değişiklikler oluyor. Prostatın içinde de hormonal değişimle birlikte büyüme hormonları, farklı hormonların etkisiyle dengeler değişiyor. Prostatın orta kısmındaki adenom yapılarında daha fazla büyümeler oluşuyor. Ve bunlara bağlı da tıkanıklıklar gelişiyor. Yaşlanma prostat büyümesine neden olan etkenler arasında sayabiliriz. Bunun dışında hani yemeğiyle, içmeyle genellikle bize böyle sorular geliyor. Yediğim şunu yersek prostat olur muyuz? Bunu yersek prostat olur muyuz diye. Açıkçası prostata iyi gelen tabii bazı besinler mevcut. İşte domates çekirdeği denir. Bazı işte kara üzüm dediğimiz siyah üzüm çekirdeği gibi maddeler, bunlar antioksidan maddeler iyi gelebilir. İşte toplumda kabak çekirdeği yağı veya bunun muadilleri kullanılabiliyor. Bunlar tabii rahatlatabiliyor ama %100 bilimsel olarak bunların etkinliği kanıtlanmış değil. Yani bu açıdan bilgi vermek isterim. Ama prostat veya genel olarak işeme ile ilgili sıkıntılarda hastaların özellikle kabız kalmaması çok önemlidir. Her yaşta kabızlık idrar yapmayı bozar.
İdrar yapma ile ilgili sıkıntıları iyice ortaya çıkarabilir. Evet, başka soru şimdilik ben göremiyorum. Ama prostatla ilgili hani en önemli husus şudur. Şikayetler ne düzeyde? Bir hasta bize geldiyse biz önce şikayetin düzeyini ortaya koymaya çalışırız. Eğer hafif semptomlar varsa bazen hiç ilaç bile vermeyebiliriz. Hastanın kullandığı ilaçlara, yaşam tarzına bazı önerilerde bulunabiliriz. Sıvı dengesini gün içinde yayması gibi, işte kafeinli veya işte çay gibi gıdaları çok, sıvıları çok tüketmemesini veya bunları gün içine yaymasını önerebiliriz. Bunların haricinde bazı bitkisel kökenli ilaçları hafif semptomları olan hastalara kullanabiliriz. Bunun yanında orta şiddetli semptomları olanlara, ki bunu semptomları belirlerken biz bazı sorular sorarız. Bunun yanında bazen işte valide edilmiş skorlar vardır. Hastalara verdiğimiz bazı kağıtlar, bunlarda şikayetlerin düzeyini sorgulayan sorular vardır. Buradaki sorularda orta veya ileri düzeyde ise mutlaka hastaya öncelikle bir medikal tedavi başlamak lazım. Bunlara ilaç tedavisi. Birinci önceliğimiz alfa bloker dediğimiz tedavilerdir. Oldukça etkili tedavilerdir. Ancak bu tedavilerin de hepsinin bazı yan etkileri olacaktır. Hastanın yaşına, kendi kullandığı ilaçlara göre bu ilaçları biz tercih ederiz. Hekim bunları sorgulamalıdır. Yan etkilerinde mutlaka size bilgi vermesi gerekir. Ne bileyim, bazı ilaçlarda meninin atılımıyla ilgili bazı sıkıntılar yaşanabilir. Bunu hastanın bilmesi gerekir. Bunun yanında prostatın boyutunu küçülten bazı ilaçlar vardır. Biz bunlara 5 alfa redüktaz inhibitörleri diyoruz. Bu ilaçları kullanırken de prostatın boyutunu küçültmenin yanında cinsel istekte azalma, sertleşmede bozulma gibi durumlar ortaya çıkabilir. Hani bunlara hastaya bilgi vermek gerekir. Aynı zamanda bu tip ilaçların minimum 6 ay kullanılması gerekir. Bu 6 ay kullanım sonunda da hekimle tekrar görüşülerek prostatın boyutunda bir küçülmenin yanında PSA değerinde bir azalma öngörürüz. Bu bazen bizi aldatabilir. Mutlaka hastalara hangi tip prostat ilaçları kullandığını sormamız gerekiyor. İşte bu ileri semptomu olan hastalarda bu tedavileri, kullandığımız tedavileri kombine edebiliriz. Her iki ilaç türünde alfa bloker veya 5 alfa redüktaz gibi inhibitörlerini birlikte de verebiliriz. Bunlara rağmen yeterli faydayı sağlayamıyorsak ileri semptomlar olan kişilere o zaman cerrahiyi oturup konuşmamız gerekir. Cerrahide de burada prostatın boyutunu belirlemek lazım.
Muayene, PSA ve prostat boyutuna göre hangi cerrahiye karar vereceğimizi hastayla birlikte planlarız. Burada prostat boyutundan bağımsız olarak her hastaya transüretral rezeksiyon dediğimiz standart tedavi bipolar sistem kullanılarak yapılabilir. Aynı zamanda HoLEP de uygulanabilir. Ancak prostat boyutu 80 mililitrenin üzerinde ise bu hastalara özellikle monopolar sistem dediğimiz sistemi pek kullanmak istemeyiz. Çünkü zaman kısıtlaması olur ameliyat sırasında. Bir saatten fazla ameliyatı devam ettirmemelisinizdir. Vücutta bazı su zehirlenmesi dediğimiz tablolarla karşılaşmamak için. Bu nedenle günümüzde bipolar sistemler ya da işte holmium lazer gibi HoLEP ameliyatları çok daha güvenli olarak kullanılabilir. Benim prostat tıkanıklığı ile ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı Facebook ve YouTube üzerinden tekrar izleyebilir ve oradan sorular sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.